Pasliga'da birinci sezon e, gecenin üçüncü maçında bir tarafta Üsküp F K, e, diğer tarafta ise Kaybedenler Kulübü vardı. Güzel bir mücadele oldu abi. E, ligin gerçekten iki tane iddialı takımı karşı karşıya geldi. E, ama Kaybedenler Kulübü iki üç maçtır e, gerçekten e, düşük böyle mağlubiyetlere uğruyor. Üsküp F K ise e, gerçekten her maç kaliteli ayaklarıyla e, maçı kazanmasını biliyor. Güzel bir galibiyet aldınız abi. Namağlup ilerliyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Bizim herhangi bir şekilde hiçbir iddiamız yok. Biz buraya tamamen ter atmaya, kendimizi eğlendirmeye geliyoruz. Bizim takımımız buysa bizim hiçbir eksiğimiz yok. Bundan sonra tek bir ricamız var bizim takım olarak. Herkesten, bütün takımlardan. Lütfen kimse eksik gelmesin.